Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün Futbol 25'e gelen English Club Tur etkinliğini bitirmeye çalışacağız. Hemen girelim. Şimdi diyebilirsiniz bunu neden videosunu yapıyorsun. Ama şöyle bir şey var. Zorluk en iyi oyuncu da olacak. Ve takımımız da sadece İngiltere olacak. Kadromuz bu şekilde. Sadece Oliver Kahn. Çünkü benim İngiltere'den hiçbir kalecim yok. Oyuncu bonusu 5.40 gerçekten çok iyi. Şimdi hemen maça bakalım, rakibimiz kim?
Oğlum bu ne lan?
Bakalım, rakibimizden korkuyoruz. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi o zaman maça geçelim. Fernando Torres'te top başladı. Rice. Aradan Fernando. Fernando. Fernando!
Yine tarih yazıyoruz. Kim gelirse eziyoruz.
De Bruyne koş hadi. Hadi alırız. Aldın. Hadi Rodri. Sen aldın Rodri. Rodri sen aldın. De Bruyne aldı. Aha Nistelrooy. Rıdvan Nistelrooy. Rıdvan Nistelrooy. Bekle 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 bekle. Fernando mu? Cole Palmer mı? Palmer'a müdahale var. Palmer. Palmer. Cole Palmer.
Icardi!
İyi şey yaptım. Hop. Aha aldım yine. Rıdvan Nistelrooy. Rıdvan. Rıdvan. Aşağıda. Lan Fernando. Gol!
Alışın artık.
Ben zorluğu şu an değiştirdiğime inanıyorum. Orta seviye olduğuna inanıyorum bunun ya. Allah Allah. <laughs> Ya reis 10 dakikada bu kadar gol yenir mi ya? Maskeyi sürdür abi. Hop Oliver Kahn. Çok puan veriyor. Bu maçtan sonra bir tane kaleci alalım. Fernando bu arada gidiyor. Hadi Fernando!
Yine tarih yazıyoruz. Kim gelirse eziyoruz. Bazılarını
Abi. Hadi Fernando be. Bir ortada. Bir de asist yap diyecektim. Oş! Oş! Oş!
Oş!
Buradan bir tane süt alayım hele hacı. Ne diyor la? Semi sikeme ne diyorsun oğlum? Ama
Lan kaleci nasıl tuttu onu be? Tren diyelim.
Vuramadık kafayı. Biraz kasmalar yaşıyoruz. Oo, tacı bize verdi. Palmer'a doğru. Palmer. Fernando. Oh be. Onu da atsaydı eğer. Yani. Mister Roy. Of. Çıktı. Bu arada arkadaşlar Tokat City Kartaligo PP'lerimizde bu arada arkadaşlar Tokat City Kartaligo PP'lerimizde yani kuzenim Berkay'la yaptığımız PP'lerde şöyle bir karar aldık. Şu an attığımız PP'lere 8 kere PP atacağız buraya. Şey kararı verdik. Oğlum konuşamıyorum. Bakalım hocam Declan Rice. Rice'ı da severim. Çok iyi bir siyahi futbolcu. Oha! Oha! İlk yarı bitiyor hocam 4-0. Emre Belözoğlu muydu lan o? Hadi bakalım Fernando Torres. Hat-trick'ini yaptı, bizi kurtardı diyebiliriz adetasına. Aha vallahi aldım. Koş Rodri koş. Koş Rodri koş. Rodri koş. Fernando.
Biz bunu her sene yapıyoruz. O şimdi şampiyon, canı kupa ister. Hadi Fenerbahçe'm bize
Pas atacağım yerde olmuyor adam mesela ya top sürüyor. Deniz bırakma oğlum. Aha Palmer, Palmer, Palmer koştu Palmer, yola çıktı Palmer. Gidiyoruz, gidiyoruz. Verdi pasını. Nistelrooy! Hayır, hayır. Oyun durduralım, bir değişiklik yapalım. Savunma hattını komple değiştirdim arkadaşlar. Yorulan oyuncularımız vardı. Yani. Hadi bakalım. Szoboszlai. Odegaard. Olmuyor. Aldı topu. Ben klip mi? Klip çekmiş herhalde. Van Dijk. Rodri. Gakpo. Nunez. Oy. Aha. Szoboszlai, Szoboszlai, Szoboszlai. Bekle. Aç orta. Ay. Odegaard. Lan. Lan vurun. Lan atsanıza biriniz.
Hadi Saka koştu. Nunez alabilir mi? Nunez de alamadı be. Kanor. Maç bitiyor. Hayır abi, gerçekten en iyi oyuncudaymışım. O zaman şimdi gelin. Şimdi gelin bir tane kaleci alalım. Hocam geldik. Kategori dedik. İngiltere dedik. Şimdi direkt kaleci olarak bakmayacağım. En üstte kim varsa onu alacağım abi. Oo, David Raya. Hemen alalım David Raya'yı. Hiç geliştirmeyeceğim. Direkt böyle kullanacağız Raya'yı. Heh, şurada. Aldım gitti. Gücümüzü biraz düşürdü ama olsun. Rakip gelsin şu an Manchester City, Liverpool falan ya. Oo, Manchester City geldi gerçekten. Bakalım alabilecek miyiz bunları da.
Oğlum bu ne lan?
Hadi hocam. Bunları almamız lazım. Aha. Nistelrooy kaçtın. Ah be, ucuyla ya. <laughs> Şanssızlığa bak. Hemen atsaydım işte. Kaçmasını da bekledim. Ruben Dias çok yakınındaydı. Hocam ama oyunun kasması yakışmıyor. Pes. Palmer. Vursana.
Biz bunu her sene yapıyoruz. O şimdi şampiyon, canı kupa ister. Hadi Fenerbahçe'm bize kupa göster. O şimdi şampiyon, canı kupa ister. Hadi Fenerbahçe'm bize kupa göster. O şimdi şampiyon, canı kupa ister. Hadi Fenerbahçe'm bize kupa göster.
Gol olduğunu anlamadım bu arada. Topu kaybettim zannettim. Hala kasıyor bak burada da. Yeah. Offside. Biz maç yapmayı düşünüyoruz. Hatta oyunu bir durdurayım aç. Zaten arkadaşlar bir maç kaldı sadece. 8 maç yapacağımız için şu an zaten 4'ünü, ay 3'ünü ben kazandım. 4'ünü de kazanırsam şampiyonluk çok net. Böyle etkinlik videoları gelsin mi arkadaşlar? Benim çok hoşuma gidiyor böyle. Aha. Gidiyoruz. Gidiyorum. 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 Pasımı verdim.
Biz bunu her sene yapıyoruz. O şimdi şampiyon, canı kupa ister. Hadi Fenerbahçe'm bize kupa göster. O şimdi
<laughs> Nistelrooy affetmiyor.
Az önce söylemeyi unuttum. Böyle videoların devam gelsin mi arkadaşlar? Böyle sadece tek ligimin olduğu YZ'ye karşı. PvP videoları da gelebilir arkadaşlar. Ama Berkay'la değil, normal etkinliklerde olan. Vur. Ay. Rodri niye stoper gibi oynuyor ya? Aha. Oh be Palmer. Vücudunu orada şey yaptı. Eyvah. Aldık aldık, dikin. Lan. De Bruyne ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? Saka. Dik. Oh tamam, top gitti. Ve ilk yarı bitti. Yani şu an tek aklıma gelen Deniz Arvin. Aha. Bu kadar bu kadar da kasma ama. Of. Aha. Irvin'miş bu. Hadi. Ah be Ederson. Nerede açıldın be? Tam kafayı vuracağım da adamın açılması peki. Rice. Of. <laughs> Az kalsın orta açarak gol atıyorduk Rice'la. Adam 108 Messi oldu bir anda. Rice kafayı vuramadı. Oo. Biraz sert bir müdahale gibi geldi. Hayır, işte Raya. Raya'dan inanılmaz bir kurtarış. Dünyada görülmesi çok nadir olan gollerden biri. Fernando, Rodri, Rodri çok büyük hata. Gerçekten çok iyisin. Hadi bakalım. Aman. Aman.
يا عم دلعني قدام الناس، بيعرف اني رومانسية، بيلعب على الوتر الحساس، يدوب.
Fernando. Fernando nereye attı? İki tane yemememiz lazım. Ya da bir tane daha atmamız lazım. Ben ikinci seçim. David Raya. Oyna ileri. Fernando olmadı. Acerbi bir golcü gibi adeta. Gelmiyor pas adeta. Ya maç 3-1 bitecek ya da 4-1 bitecek. Fernando eski Liverpool'lu Chelsea'li atamadı. Hainler her zaman yalnız yürür dendi. Virgil ah be olmadı.
Kim gelirse
Maç bitti. Kasa kasa bitti.
Bazılarını üzüyoruz alışına.
Rıdvan Nistelrooy.
Biz bunu her sene yapıyoruz.
Bir de pozisyon antrenmanı kazandık. Şu an ihtiyacım olan mevkisiz olan bir kimse yok büyük ihtimalle. Gareth Bale var. Guardiola'ya bastık zaten. Herkesin mevkisi olduğunu düşünüyorum. O yüzden kimseye basmayacağım. Sadece Beckham'a bakmak istiyorum. Beckham'da bir tane yer vardı sanki. Basmadım. Evet. SLK'de asla oynamıyor. Dost gelmesi lazım. Hadi Dost da gelsin bitsin. Yine SLK. Hadi Dost gelsin. Ve işte bu kadar. David Beckham Dosa. Artık defansif orta sahada oynayabilecek. Çok iyi oldu bu. Aslında buraya Beckham'ı da koyabilirdim ama çünkü Beckham Manchester United'da oynadı. Ama koymak istemedim çünkü Beckham'ın bu kartı Amerika Ligi'nde. Hangi takım olduğunu bilmiyorum ama bir tane takımda. Bu kartını zaten normalde almıyor. Ben normalde alacağı oyunculardan seçtim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.